Herkese selamlar. Gezegen VPN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere NordVPN'i nasıl ücretsiz VPN programı olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Başlamadan önce şunu bir netleştirelim. NordVPN bir ücretsiz VPN programı değil. Karşılığında bir ücret ödemeniz gereken ama aynı zamanda piyasadaki en iyi VPN programlarından biri. Şöyle ki bu ücretsiz VPN programı olmadığı için sonsuza kadar ücretsiz olarak kullanamazsınız ve işte hem bu yüzden 30 gün boyunca NordVPN'i nasıl ücretsiz olarak kullanabileceğinizi hem de daha sonrasında bunun neden herhangi bir ücretsiz VPN kullanmaktan çok daha mantıklı bir seçenek olduğunu sizlere göstereceğim. Basitçe söylemek gerekirse NordVPN 30 günlük para iade garantisi sunuyor. Yani satın alma işleminizden sonraki 30 gün boyunca koşulsuz şartsız tam bir geri ödeme alırsınız. Bazen NordVPN'in müşteri desteği size neden para iadesi almak istediğinizi sorabilir. Cevap olarak sadece artık kullanmak istemediğinizi söylemek bile yeterli ve aynı gün içinde geri ödemenizi alabilirsiniz. Peki NordVPN'i ücretsiz kullanmak için ne yapmalısınız? İlk olarak NordVPN'in sunduğu planlardan herhangi birini almanız lazım. Çünkü bu planların hepsi de 30 günlük ücret iade garantisi sunuyor. NordVPN'i ücretsiz kullanmanın keyfini çıkarın ve band genişliği, güvenlik ya da sunucu sınırlaması olmadan premium sınıf bir VPN kullanmış olun. İlk 30 gün içinde daha fazla kullanmak istemezseniz de NordVPN'in canlı destek sekmesini kullanın. Bu arada 7/24 iletişime geçebiliyorsunuz. Paranızı geri almak istediğinizi söyleyin ve hepsi bu kadar. Bir kuruş bile kaybınız olmadan paranızı geri almış olun ve başarılı bir şekilde NordVPN'i ücretsiz kullanmış olun. Biz en soldaki tekliften faydalanmanızı öneriyoruz. Çünkü en ucuza gelen seçenek o ve fiyatta da bayağı bir indirim sağlamış oluyor. Ve eğer ki NordVPN'i beğenip kullanmaya devam etmek isterseniz, ilk 30 gün içinde iade etmek istemezseniz yani en ucuz fiyattan kullanmaya da devam edebilirsiniz. Bu tekliften faydalanmak veya NordVPN'i ücretsiz kullanmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linki kullanabilirsiniz. Şimdi en başta bahsettiğimiz soruya bir dönelim. NordVPN'i ücretsiz kullanmak neden herhangi bir ücretsiz VPN kullanmaktan çok daha mantıklı? Temel olarak ücretsiz VPN'ler sundukları özellikler açısından bir sürü sınırlamaya sahipler. Bu yüzden genellikle düşük hızlarla karşılaşırsınız. Aralarından seçim yapabileceğiniz sadece birkaç sunucuya sahiptirler ve güvenli torrent indirimi açısından da oldukça sınırlıdırlar. Yani ücretsiz VPN uygulamalarının büyük bir çoğunluğunun P2P sunucuları yok ve hiçbir ücretsiz VPN yurt dışı Netflix kütüphanelerine erişmenize izin vermez veya Hulu, Disney Plus, Amazon Prime Video gibi diğer coğrafi engellemeye sahip içerik sitelerine de erişemezsiniz. Tabi bunlara ek olarak düşük düzeyde şifreleme, temel güvenlik önlemlerinden yoksun olma ve kişisel bilgilerinizi gelir elde edebilmek için üçüncü taraflara satıyor olmalarını da göz önünde bulundurduğunuzda ücretsiz VPN kullanmanın ne kadar tehlikeli olabileceğinden hiç bahsetmiyorum bile. Diğer taraftaysa bu söylediklerimizin tam tersi olan NordVPN var.
Kaya gibi sağlam güvenlik önlemlerine sahiptir ve PricewaterhouseCoopers tarafından sertifikalanmış bir kayıt tutmama politikasına sahipler. Ayrıca 60 ülkede 5000'den fazla sunucuya sahiptir ve hız konusunda da gayet iyidir. Ama aynı zamanda yurt dışı Netflix kütüphanelerinin yanı sıra az önce bahsettiğimiz bütün platformlarında konum engelini başarılı bir şekilde kaldırabilir. NordVPN torrent için özel P2P sunucularına bile sahip ve bununla beraber CyberSec denilen yerleşik bir reklam engelleyiciye ve katı sansür uygulayan ülkelerde bile yasaklı sitelere giriş yapabilmeniz için özel karartılmış sunuculara sahiptir. Son olarak tek bir abonelikle evinizdeki tüm cihazları koruyabilmeniz için eş zamanlı 6 bağlantıya da izin verir. Ücretsiz bir VPN kullanmak yerine NordVPN'i ücretsiz kullanmayı tercih ettiğiniz için şimdiden tebrik ederiz. Çünkü bütün sınırlamalardan ve tehlikelerden de kaçınmış oldunuz. Ki bunun gibi premium sınıf bir VPN'i oldukça uygun fiyatlara alabiliyorken ya da verdiğimiz taktikle 30 gün boyunca NordVPN'i ücretsiz kullanabilecekken ücretsiz VPN'lerle zaman kaybetmenin bile tamamen anlamsız olduğunu düşünüyoruz biz. Gösterdiğimiz bu yolları izleyerek hem çevrimiçi gizliliğinizi koruyup hem de VPN teknolojisinin keyfini sınırsızca çıkarabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım ki işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bunun gibi birçok faydalı videoyla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tabii ki güvenli kalın.